Umuda Yolculuk. Filiz Taşdemir. Mistik bir ıslık sesi yükseliyordu. Göl manzaralı küçük tepedeki sıra sıra evlerin birinden. Gökyüzünün gri dumanları arasında yeni batmış güneş aydınlığı ve sarı küçük sokak lambaları süzülen binlerce kar tanesine ışıklı koridorlar sunuyordu. Biri deli divane savruluyordu hafif rüzgarda. Şekilsiz bir güzelliği vardı kristalinin. Bir şey arıyor gibiydi. Onu çağırırcasına içten bir o kadar yorgun bir müzik duyuyordu. Yükselmeye başladı. Bir anlık hava akımıyla kiremit çatıyı solladı. Sağa sola çarpa çarpa yaklaşıyordu sese. Yavaş yavaş süzüldü, 5. kattaki apartmanın beyaz ışıklı penceresine ve kondu. Artık teslim olmuşçasına pencerenin alt tarafında duruldu. Dinlemeye başladı olduğundan çok daha yaşlı gösteren, esmer tenli, uzun zamandır kesilmemiş sakalıyla yalnız oturan içerideki genci. Göz bebekleri durgun, gözünün akıysa sanki olması gerekenden daha sarıydı, tıpkı ten rengi gibi. Islığa gitar sesi eşlik etmeye başladı. Az sonra da aynı tonda güzel bir şarkı. Deniz üstü köpürür, hey canım rinnanay, rinna rinnanay. Çok fazla devam etmedi şarkı. Sert bir öksürükle kesildi önce, sonra öksürük bir krize döndü. Gitar bir köşeye bırakıldı. Yatağına uzanıp kuru öksürüğün dinmesini bekledi. Son zamanlarda başı dertteydi şu griple. Zaten hiç bu kadar uzun süre hasta olduğunu hatırlamıyordu. Gerçi hiç hasta olmazdı neredeyse. 2-3 yılda bir geçirdiği soğuk algınlıkları, bir de birkaç yıl önce geçirdiği dizanteri dışında hastaneyle ilişkisi küçük yaştaki yaramazlıkları yüzünden sağına soluna atılan dikişlerden ibaretti. Bu grip şaşırtıcı derecede uzun sürmüştü ve cidden ağır geçiyordu. Teninin rengi bile değişmiş, sararmıştı düpedüz. Ayrıca vücudunda durduk yere oluşan morluklar ve şu kırmızı kan benleri. Aklına getirmek istemediği şeyler vardı, zaten kafası o kadar yoğundu ki aklına gelmiyordu bile. 2 haftadır doğru düzgün çalışamamıştı üniversite sınavına. İlk sınavı yeni bitmişti. İkinci basamak içinde asıl çalışmalara başlaması gerektiği dönemdi. Gerçi hali hazırda Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümüne kaydı vardı. Mezun olduğu yıl kazanmıştı. Fakat daha iyisini yapabilme hırsı babasından gelen bir şey olmalıydı. Kardeşiyle birlikte hazırlanıyordu bu sene. Ortalama aynı sonucu almışlardı. İlk sınavda ilk 9000'deydi. İkincisi içinse başlamıştı tatlı bir rekabet. Daha fazla düşünmedi. Işığı söndürdü, başını yastığa gömdü, halsizdi. Uyudu.
Nisan 2010. Bir şeyler ters gidiyor diye geçirdi içinden. Kasvet soluyordu resmen bu küçük hastane odasında. Işıklar soluk, hava kapalıydı. 3 kişilik odada 2 kişiydiler. Yanında 50 yaşlarında tesadüfen aynı soyadını taşıyan bir lenfoma hastası vardı. 2 yıl boyunca lenfoma ile mücadele etmiş olmanın yorgunluğu pek de gözlenmiyordu vücudunda. İri yarı, gücü kuvveti yerinde biriydi. Odada o ikisinden başka kimse yoktu şimdilik. Kolundaki damar yolundan giden serumda ağrı kesici vardı. Son zamanlardaki eklem ağrıları artık dayanılmaz bir hale gelmişti ki, ağrıları olmasa hastanede bu kadar uzun süre kalmaya pek niyeti yoktu. Bir eliyle kalçasının üstündeki pansumanı yokladı. Sabah yapılan kemik iliği biyopsisi hayli zorlu geçmişti. Daha önceden kemiğine bir şey değmediği için içinden ilik alınması fikri bile ürkütücüydü yeterince. Sen dayanıklısın, sen güçlüsün telkinlerini bir dahaki sefere ciddiye almayacaktı sanırım. Bir şeyler ters gidiyor. Kan değerleriyle daha önceden haşır neşir olmuştu. Platelet 48 bin, beyaz kan hücresi sayısı 20 bin. En göze çarpan farklılık bunlardaydı. Trombosit sayısı oldukça düşük, beyaz küre sayısı ise yüksekti. Bazı anormalliklerin ne manaya geldiğini babasının hastanede yattığı dönemden dolayı bilirdi. 2003 yılında lösemiden kaybetmişti babasını. O zaman 13 yaşındaydı. Teşhis 2001 yılında konmuş, babası uygulanan tedavilere yanıt vermemişti. 2 yıllık zorlu bir mücadele. Sonucu ne yazık ki iyi bitmemişti. Yakıştıramıyordu yine de böyle bir şeyi kendine. Yaşından veya gücünden kuvvetinden değildi yakıştıramaması. Çok yanlış bir zamandı bunun için. En büyük ideallerine bu kadar yaklaşmışken, sınava sadece 1,5 ay kalmışken berbat olmamalıydı bunca emeği. Kapıda annesi ve dayısı belirdi. Ağladığında bir çift küçük yeşil adayı andıran gözleri, ağlamamak için sıkılmış dişleri ve bazen büzüşüp titreyen çenesiyle aslında daha kapıda anlamıştı annesi olan biteni. Bazen birini o kadar iyi tanırsınız ki anlatılması olabildiğine zor şeyler için binlerce kelime gerekmez. Bazen görmek bile gerekmez hatta. Bazen o kadar bağlısınızdır ki iki ayrı vücut ama aynı soluk vardır içlerinde. Biri nefes almadığında diğeri alabilir mi? Birinin gözleri nemliyse diğerininki kuru olabilir mi? O bir anlık bakışma sırasında iki yürekten biri sussa tüm ruhlar ölürdü. O an öylesine bu dünyadan değildi, öylesine kutsaldı.
İki dayısı vardı. Gelen küçük olanıydı. Kardeşleri içinde de en küçüğüydü ama tam tersi oranda en soğukkanlı olabileni de oydu. Bu yüzden annesinin yanında gelmişti durumu açıklamaya. Aslında ailem diye içinden geçirdiğinde aklına hiçbir zaman sadece kardeşi ve annesi gelmezdi. Babasının vefatından bu yana farklı evlerde de olsa iç içe yaşamıştı anneannesi, dedesi, dayıları ve teyzeleriyle. Bu yüzden büyük bir ailesi vardı. Bu ona ciddi bir güç veriyordu manevi açıdan. En azından son gününe kadar yalnız kalmayacaktı bu dünyada. İster 40 saat sürsün, ister 40 yıl. Çok uzun konuşmadılar. Daha önceden beyninin bir yerlerinde bir medyum olanları anlatmıştı sanki defalarca ona. Duyduklarına çok şaşırmaması, gereğinden fazla sakinliği bundan ileri geliyordu. Belki de sadece duyuyordu olanı biteni. Kavrayamıyordu. Farkında olmadan şok geçiriyordu ama tepkisizdi. İlerleyen bir iki günde hastalığını ve tedavisini de öğrendi. Akut miyeloblastik lösemi, kısa adıyla AML tanısı konmuştu. Savunma hücrelerinin oluşmasında bir yerlerde bir problem vardı. Sebebi bilinmeyen bir şekilde miyeloblastlar sürekli birikmeye başlıyordu. Biriktikçe vücudun bağışıklığı bozuluyor, bunun yanında kan hücreleri üretilmediğinden kansızlık ve trombositopeni yani kandaki pıhtılaşmayı sağlayan hücrelerin yetersizliği görülüyordu. Ayrıca biriktikçe biriken hücreler eklem ve kemik ağrılarına neden oluyor, karaciğer ve dalağın büyümesine sebep oluyordu. Neticede en ufak bir mikroba karşı savunmasız kalınıyor, bir kesik anında kan durdurulamıyor, bir şekilde yaşam zorlaştıkça zorlaşıyor, tedavi alınmadığı takdirde tüm organlar yavaş yavaş çalışamaz hale geliyordu. Tedavi için kemoterapi uygulanıyordu. Her çeşit lösemi için farklılık gösteren tedavi protokollerinden Hyper-CVAD uygulanacaktı. Her kür 21 gün hastanede, 7 gün evde olmak üzere 8 kür tedavi alacak, sonrasında 2-3 yıl boyunca aynı ilaçların hafifletilmiş dozlarıyla normal hayatına devam edecekti. 5 yıl boyunca hastalık nüksetmediği takdirde ise artık sağlıklı biri olarak görülecekti. Şimdilik tek problem bu 8 günlük tedavinin yan etkileri gibi görünüyordu. Mide bulantıları, kolay yakalanılan enfeksiyonlar, ateşli geceler, damar yolları, sinir sistemini hastalıktan korumak için omurilik sıvısına verilecek kemoterapi ilaçları, düzenli kontrol için tedavi aralarında öngörüldüğü takdirde kemik iliği biyopsileri. Kolay olmayacaktı belli ki ama pes edecek biri de değildi.
Hayal gücü geniş bu genç için bunca zorluğu büyütüp evreni kasıp kavuracak bir alev topuna dönüştürmek ve o kaosun içinde arafa düşmek için biraz konsantrasyon yeterliydi. Peki ya ters mantıkla düşündüğünde sonuçları neden tam tersine dönüşmesin diye seslendi içindeki medyuma. O dakikadan sonra da düşünmedi. İhtiyacı olan şeyin konsantrasyonda değil, konsantre olamamakta, dikkatini dağıtmakta olduğu sonucuna vardı. Çevresinde ilgisini çekebilecek ne varsa uğraşmalıydı. Gitar çalmalıydı. Belki saatlerce dizüstü bilgisayarında oyun oynamalı, internet kızağında ucu